Zehra. Zehra ne oldu anneciğim sana böyle? Kalk kızım, ne oldu? Oyuncak atından mı düştün? Kalk anneciğim kalk, ne olmuşsun böyle, kalk. Çok acıyor, bir kalk anneciğim ay ya. Annem ne olmuşsun böyle sen? Bir kalk kızım, bir kalk, bir kalk annem ya. Tedavi edelim seni. Duvara mı çarptın suratını? Kalkar mısın, hadi elini ver bakayım bana, bir kalk bir. Ne oldu sana böyle? Ne oldu sana böyle? Bak bakayım bir, bana bak bir. Ne oldu sana böyle? Burnun üstü çizilmiş şey. Gel buraya. Bak bakayım, gözlerin artı morarmış. Tamam bir dakika durur musun? Bir sakin kal be. Ne oldu sana böyle? Çok üzüldüm. Gel bir dakika gel. Gel burnunu bir tedavi edelim gel. Gel bir, çok kötü olmuşsun. Baksana şu haline. Ya bir daha niye atıyorsun kendini Zehra lütfen. Hadi annem benim. Ama bak çok kötü bir haldesin. Bir bana bak, bir bana bak, bir bana bakar mısın? Hayır. Ay ne kadar yaramazlık yapıyor. Hiç dinlemiyor beni. Bir bana bak bir lütfen. Hayır tamam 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 kızıyorum ama artık bak lütfen. Ne hale gelmişsin? Tamam bir bana bakar mısın? Zehracığım tamam. Tamam bir dur anneciğim, bir dur. Bir dur, haline bir bak. Bir anneye bak bakayım bir. Görmüyor musun ne hale gelmişsin?
Benim yok, bir şeyim yok.
Bir şeyin yok mu? Baksana burnun kanıyor. Morarmış hep gözlerin. Sanki dayak yemişsin. Tamam inme artık. Burnun kanamaya başladı. Tamam. Kalk artık tamam lütfen. Kalk artık. Bu kadar yaramazlık yapılmaz. Bu kadar yaramazlık yapılmaz ama çok yaramazlık yapıyorsun lütfen. Tamam daha yok. Hadi kızıyorum lütfen. Hayır. Hayır tamam. Tamam hadi kalk bakalım. Zehra diyorum sana. Tamam. Şuraya bak. Ne hale gelmişsin. Boyadın mı yoksa sen yüzünü? Sen yüzünü boyadın mı yoksa? Boyadın mı yoksa yüzünü? Zehra. Zehra. Anneciğim, anneciğim bir şey diyeceğim sana, sakın korkma tamam mı anneciğim? Anneciğim sakın korkma Zehra, dur öyle. Dur öyle bir dakika anneciğim dur. Anneciğim! Nereye gitti o böcek? Zehra burnundan çıktı. Zehracığım bir dakika dur anneciğim. Anneciğim bir dakika. Bir dakika.
Ben böyle kişi, ben böyle kişi, evdeki kırk ya.
Anneciğim. Aa! Oh! Sen böcekten korkmuyor musun? Ama bir şey değil mi? Çok kötü burnundan girdi biraz önce. Fark etmedim ben. Çok kötüydü. Zehra. Aa! Zehra kaç şuradan, çok kötü. Zehra. Zehra kalk annem, git. Git şuradan. Git. Git.
Koma.
Anneciğim böcekler sarmış yüzünden. Yüzünde böcekler var Zehra lütfen. Zehra. Zehra annene bak, anneni dinle.
Hayır, hayır. Anne.
Zehra kafanda kedi var Zehra. Kafanda kedi var. Kafanda kedi var kızım. Elini attır şöyle insin aşağıya. Ay düştü yere şimdi. Yere düştü şimdi ya. Kedi var.
Biraz önce kafanda biliyor musun?
Bir daha gel.
Bir daha geldi şimdi. Ay!
Bir daha gel.
<laughs> Bir daha geldi Zehra. Kafanda kedi vardı. Düştü. Fırının içine düştü. Fırının içine düştü. Kapat onu oraya. Zehra bak bakayım bir anneye. Kafanda kedi vardı biraz önce senin. Korkmadın mı? Bir daha geldi. Bir daha geldi Zehra. Zehra bir daha geldi kedi.
Yok ki.
Hayır, kedi var şu anda kafanda. Tırmalayacaksın. Fırının içine düştü. Fırının içine. Kapat orayı. Kapat fırının içinden. Kapat.
Gidiyor bak.
Evet gidiyor. Kafandan düştü içine biliyor musun? Ay nasıldı? Korkmadın mı hiç? Hiç korkmadın mı kediden sen? Sen kedileri çok seviyorsun değil mi?
Geçmiş.
Nereye gidiyorsun?
Ha bak.
Tamam. Hey, Zehra, Zehra kızacaklar bizi Zehra. Al onu git, kızacaklar bize, kızacaklar. Ay sen ne kadar yaramaz çocuksun. Sen ne kadar yaramazsın. Kaldır. Kaldır çabuk, içindekileri koyalım malzemelerimizi, gel.
Ben kovacağım.
Hadi koy. Hadi getir bakalım. Bir daha, bir daha sen gelmeyeceksin markete.
Hayır, hayır.
Hayır, bir daha sen gelmeyeceksin. Hadi çık bakalım. Hadi çık yukarıdaki oyuncaklara bakalım. Hadi çık. Çık hadi. Çık. Bu kadar yaramazlık olur mu ya? Allah Allah. Hadi yürü. Yürü, sür arabaya. Sür arabaya. Geç bakalım. Geç ileriye. Geç ileriye. Ha? Hadi gel. Bu kadar yaramazlık olmaz ya. Sür. Sür. Gel. Hayır. Hayır bak bize kızacaklar, tamam. Geçti artık, tamam. Hadi gel bakalım. Gel. Sür bakalım arabanı gel. Şu arkada oyuncaklara bakalım gel. Hadi gel. Neyi alacağım? Barbie var. Ama ne çıkacak içinden ben biliyorum ne çıkacağını.
Barbie.
Ne çıkacak?
Nerede?
Oyun hamuru. Aynı şeyler hep.
Bak.
Hep aynı şeyler.
Ben bunu ters çiziyorum.
Bir şey değil mi? Burada oyuncak, arka tarafa gidelim gel. Gezelim, abur cubur bakalım. Gel. Burada bir şey yok. Geç motorunu sür. Burada fazla bir şey yok. Geç bakalım sür. Sür sür. Dikkatli ol. Heh. Geç bakalım. Geç geç.
Neler biliyor?
Geç hadi bakalım. Geç bakalım buradan. Bir tane sana süt alayım mı buradan? Kakaolu süt. İster misin?
Hayır, koku.
Kakaolu alalım. Muzlu mu alacaksın? Zehra başla bakalım, hadi bakalım nasıl seksek oynuyorsun sen? Evet oluyor. Sana bir şey diyeyim mi? Oluyor aslında, evet. Bir daha yap. Aferin sana. Aferin, öğrendin sonunda. Bir şey diyeyim mi sana? Artık sana seksekli halı alabilirim eve. Zehra sana seksekli halı alabilirim.
Böyle ikiye olmuyor. Bu böyle olmuyor. Bu böyle olmuyor.
Nasıl oluyor bu? Bu nasıl bir seksek? Hayır ben bunu bilmiyorum. Söyle bakalım.
Bu böyle olmuyor.
Nasıl oluyor? Oo, sen var ya müthişsin müthiş. Sana bir şey diyeyim mi? Seksekli halıyı kaptın, seksekli halıyı. Seksekli halıyı kaptın.
Aferin, evde oynayabilirsin artık.
Su yaptım de.
Bir daha yapabilirsin. Çok güzel ya.
Su demedim.
Kendi kendine öğrendin değil mi evde? Yapamıyordun, yapamıyordun, ağlıyordun değil mi yapamayınca?
Şöyle olsun bak.
Evet, yapamayınca ağlıyor muydun evde? Üzülüyordun. Hadi gel. Buna bakalım bir de. Hadi gel. Olsun, tamam, olur o kadarlık. Aferin.
Bu yap, bu sen bu yap, bu sen bu.
Aha. Gel bakalım. Hı hı.
Anne.
Zehra, kafanda kedi var Zehra. Kafanda kedi var. Kafanda kedi var kızım. Elini attır şöyle, insin aşağıya. Ay düştü yere şimdi. Yere düştü şimdi ya. Kedi vardı biraz önce kafanda, biliyor musun?
Bir daha geldi.
Bir daha geldi şimdi. Ay.
Bir daha geldi.
<laughs> Bir daha geldi Zehra. Kafanda kedi vardı. Düştü. Fırının içine düştü. Fırının içine düştü. Kapat onu oraya. Zehra bak bakayım bir anneye. Kafanda kedi vardı biraz önce senin. Korkmadın mı? Bir daha geldi. Bir daha geldi Zehra. Zehra bir daha geldi kedi.
Yok ki.
Hayır, kedi var şu anda kafanda. Tırmalacak. Fırının içine düştü. Fırının içine. Kapat orayı. Kapat fırının içinden. Kapat.
Gidiyor bak.
Evet gidiyor. Kafandan düştü içine, biliyor musun? Ay nasıldı? Korkmadın mı hiç? Hiç korkmadın mı kediden sen? Sen kedileri çok seviyorsun değil mi? Yoş. Arıya bak arıya. Ay. Anneciğim baksana bir arıya. Dikkatli ol. Dikkatli ol Zehroş. Ay nasıl yürüyor? Hayır dışarıda değil, evin içinde, görmüyor musun? Bu camın, camın burada. Baksana. Ay nasıl yürüyor yürüyor, şuraya bak. Gördün mü? Nasıl dışarı atacağız bunu şimdi biz? Bunu nasıl dışarı atmamız lazım? Bir tane bana şuradan mavi bez vardı. Getirsene anneciğim içeride ya.
Bu.
Hayır orada mavi bez vardı. Yok mu anneciğim? Hiç hepsini attık mı onları? Bir tane bez getirsen annem bana.
Esas şöyle olsun. Ben bunu bilemedim.
O da büyük bez. Dur şu ıslak mendili çıkaralım. Dur. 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 Ay git hadi. Git.